Buyur bakalım. Aman. Ay tut tut. Olacak mı?
<laughs> Yakala Simay.
Buyur bakalım. Aman. Ay. Oldu mu?
<laughs>
Kız gene gitti. Tutamıyorsun bir türlü.
Simay yakala.
Aman. Allah. Ay. Afiyet olsun.
Aa, boş külah geldi.
Yakaladın mı?
<laughs> Simay ye onu.
Getir bakalım Sima abla. Buyur sıkı tut bakalım.
<laughs>
Çek çilek istiyorsun sen şimdi.
Simay yakala bak bu sefer.
Buyur bakalım Simay ablacığım. Sıkı tut ama afiyet olsun.
Ah, yine boş geldi. <laughs>
Yine hoş geldin. Buyur bakalım. Onu alayım. Bunu verelim. Afiyet olsun. Gene mi olmadı?
Aa, Simay dondurma yiyemeyecek.
Buyur sıkı tut. Afiyet olsun.
<laughs> Tamam, sen onu al git Simay.
Gene mi tutturamadın? Buyur Sima abla. Ay kız ne yaptın, düşürdün mü?
<laughs> Ay, yerleri arıyor.
Üzerine bastın ya, gitti dondurma.
<laughs> Nerede? Nerede Simay? Simay ne yaptın? Kaybettin dondurmayı.
Aa. Ne yaptın? Buyur bakalım. Afiyet olsun.
Ay, sonunda alabildik.
Bu da senin.
<laughs>
Seninki de öyle olsun. Çikolatalı. Peki.
Simay, çok zor aldın dondurmayı.
Buyur bakalım. Aman aman ay tut tut.
<laughs> Miray sen yakala bari, sen başar.
Olamıyor. Buyur bakalım. Afiyet olsun. O yeter mi sana? Şimdi abinden sana bir torpil gelecek, tamam mı? Hepsini eve götürebilirsin. Buyur bakalım.
Oo. <laughs>
Tuttun mu? Kız tut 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 tut.
Miray, niye almadın sen onu? <laughs>
Miray abla getir bakalım. Kocaman bir torpil, sıkı tutalım. Tuttun mu? Buyur sıkı tut. Gene mi olmadı?
Ah.
Çikolata sosu ister misin? Peki.
Hadi bakayım. <laughs>
Seninki de dostun mu çikolata sosu? Peki birazdan alayım. Buyur bakalım. Sana da afiyet olsun.
Ah, yine olmadı. <laughs>
Buyur bakalım. Aman kız düşmesin kız. Bu da senin.
Oh, sonunda alabildiniz.
Hadi şimdi çikolatalı olsun mu seninkine? Bu da benden ikram olsun.
<laughs> Üstü, aa, onu da kaptırdın ama Simay.
Tamam mıdır? Afiyet olsun. Yine mi gitti?
Elindekini de kaptırdı.
Başka vermem ki ben.
<laughs> Simay, dondurman nerede? Gitti dondurma. Hadi gidelim o zaman biz, gel. Ama aldı dondurmayı.
Vereyim mi? Bir tane daha mı vereyim? Buyur bakalım. Çikolata soslu.
Dondurmamız gitti. Hah.
Afiyet olsun.
Hadi bakayım.
Başka emriniz var mı?